Bu sloganlar sırasında zor anlar yaşadı.
Şimdi zor anlarım ekrana geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok zor durumdayım.
Mayıs Gençlik
İşte Mete kendisi hakkında yapılan haberleri bu üslupla eleştirmiş ve dikkatleri üzerine çekmişti.
Alternatif bayram kutlamaları adı altında yapmış olduğu bir takım eylemler sebebiyle istenildiği ölçüde ortak bir coşkuyu yansıtamamıştır. Yapılan haberde yürüyüşte benim için yakın koruma görevlendirildiği söyleniyor. Hayatımda hiçbir yerde hiçbir zaman koruma bulundurmaya ihtiyaç duymadım.
Bu basın toplantısında gözlerden kaçan bir başka iddia ise C H P'li meclis üyesi olan Dursun Kaplan'ın kardeşi olan Gani Kaplan'ın kendisi hakkında yapılan eleştirilere cevap vermesiyle ortaya çıktı.
Hepinizin tanıdığı bir sima vardı. Bunun da ismi malum İl Genel Meclis Üyesi'nin de elinde katil A B D işbirlikçi A K P diye bir pankart vardı. İşin gerçeği, burada toplanan insanlar kime destek veriyorlar? Abdullah Öcalan'a. Yani P K K'ya. Peki burada tanıdık bir sima görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz yakınlaştıralım. Bu gördüğünüz arkadaş bir başka fotoğrafta daha yakından görüntüsü var. Az önce görmüş olduğunuz İl Genel Meclis Üyesi, Cumhuriyet Halk Partili İl Genel Meclis Üyesi Dursun Kaplan'ın öz be öz kardeşi Gani Kaplan'dır. Siz gerçekte vatansever misiniz? P K K sever misiniz? Onun cevabını verin. Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım, ilçe yöneticisi arkadaşım, bunlardan kaç tane var içinizde?
Kadem Mete'nin bu iddiasına Gani Kaplan'dan bugün yazılı bir basın açıklaması geldi.